İ'terafe bi zenbihi, günahını itiraf etti. Ya'terifu bi zenbihi, günahını itiraf eder, ediyor, edecek. İ'tirafen bi zenbi, günahını itiraf etmek. İ'terafe bi zenbihi, i'terafet bi zenbihi. O günahını itiraf etti. İ'terafte bi zenbike, i'terafti bi zenbiki. Sen günahını itiraf ettin. İ'teraftu bi zenbi, ben günahımı itiraf ettim. İ'terafe bi zenbihime, i'terafete bi zenbihime. Onlar günahlarını itiraf ettiler. İ'teraftüme bi zenbikume, i'teraftüme bi zenbikume. Siz günahınızı itiraf ettiniz. İ'terafne bi zenbine, biz günahımızı itiraf ettik. İ'terafu bi zenbihim, i'terafne bi zenbihinne. Onlar günahlarını itiraf ettiler. İ'teraftum bi zenbikum, i'teraftunne bi zenbikunne. Siz günahlarınızı itiraf ettiniz. İ'terafne bi zenbine, biz günahımızı itiraf ettik. Sehaga, yok etti. Yeshagu, yok eder, yok ediyor, yok edecek. Suhkan, yok etmek. Sehaga, tam bir hezimete uğradı. Yeshagu, tam bir hezimete uğrar, uğruyor, uğrayacak. Suhkan, tam bir hezimete uğramak. Sehaga, uzak oldu. Yeshaku, uzak olur, uzak oluyor, uzak olacak. Suhkan, uzak olmak. Sehaga, suhiga, yok etti, yok edildi. Nasara, nusira, yardım etti, yardım edildi. Sehaga, suhiga, tam bir hezimete uğradı, tam bir hezimete uğratıldı. Darabe, duribe, dövdü, dövüldü. Sehaga, suhiga, uzak oldu, uzak kılındı. Burası mef'ulü mutlaktır. Bunun başında suhigu vardır. Öyleyse cümleyi kuralım. Suhiga ashabu sa'iri suhkan. Çılgın alevli cehennemin arkadaşları tam bir şekilde yok edildiler. Tam bir şekilde hezimete uğratıldılar. Tam bir şekilde Allah'ın merhametinden uzak edildiler. Bir daha okuyorum. Suhiga ashabu sa'iri suhkan. Çılgın alevli cehennemin arkadaşları tam bir şekilde yok edildiler. Tam bir şekilde hezimete uğratıldılar. Tam bir şekilde Allah'ın rahmetinden uzak edildiler. Fesuhkan li ashabi sa'iri, çılgın alevli cehennemin arkadaşları Allah'ın rahmetinden uzak olsunlar. Tam bir hezimete uğrasınlar, yok edilsinler.